Evet, peki şimdi dolar, altın, gümüş neler olacak?
Evet. Onlara geliyoruz şimdi. Evet.
Bitcoin neler olacak?
Evet. Evet.
Seni dinlemek istiyoruz.
Şimdi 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 bakın doların bu grafiğine baktığınızda bu sağlıklı bir şey değil. Bu ülkedeki halkın yüzde doksan beşi açısından müthiş güzel bir şey. Bak ne güzel Mert Bey, dolar duruyor. Artı dolar artmıyor falan filan ama bir şey böyle gidiyorsa, duruyorsa bu, bu grafikler, ben hep grafiklere bakarım. Bu Bu sıkıntı var.
Burada bir sıkıntı var.
Bu suni bir şey. Suni olarak bakın olması gereken nedir? Böyle hareketler yapmasıdır. Bu artar düşer, bakın düşebilir ama böyle olması ne demek biliyor musun? Yukarıdan hani kafasını eziyorlar gibi düşünün böyle.
Yakın görelim buraları arkadaşlar.
Çocuk büyümek istiyor hani Türker, <laughs> tam kafasına biri basıyor.
Evet, kafaya basıyorlar.
Hani vardır ya mesela böyle ağaçlar vardır, böyle yükselmek ister. Üzerinde bir şey vardır, böyle döner bak böyle gider. Böyle yapılıyor. Dolayısıyla burada şu gözüküyor ki bizim Merkez Bankamız e, yurt dışından gelen fonlarla da biraz olabilir, baskılıyor doları. Dolar olması gereken yere gidemiyor. Fakat doların şöyle kötü bir özelliği vardı. Demin sana anlattığım gibi işte o asgari ücret hikayesinden dolayı gitmez gitmez ama bir yerden sonra mecburen gider. Dolayısıyla bunun inşallah inşallah hızlı şekilde gitmesin ama hep söyleyeyim yavaş yavaş işte on dokuz olsun, on dokuz yirmi olsun, on dokuz otuz olsun, böyle yavaş yavaş giderse patlaması kötü.
Bir an patlaması kötü ama enflasyon oranında yükselirse sıkıntı yok.
Evet. Evet, patlaması çünkü ticareti durduruyor ama yavaş yavaş gitmesinde şey yok. Peki dolar ne zaman artmamalı? Niye dünyada dolar bazı ülkelerde artmıyor? Şimdi onu da kızacaklar ya, dolar artmasın kardeşim, niye artıyor Mert Bey? Hani doları mı savunuyorsun? Arkadaşlar doların artmaması için enflasyonun Amerika ile aynı olması lazım. Senin enflasyonun yüzde iki olursa ya da yüzde üç olursa, Amerika'nın da yüzde üç ise zaten o zaman dolar artmaz. O zaman da asgari ücret de artmıyor çünkü. O zaman senin asgari ücretin beş bin ise bir dahaki sene de beş bin kalıyor. O zaman dolar artmaz. Ama asgari ücret artarsa, her şeyin fiyatı artarsa, sen doları tutarsan aynı demin gördüğünüz gibi borsa ne olmuş? İkiye katlamış, üçe katlamış ya. Üçe katlamış bir borsa var. Şimdi borsa üçe katladığında ne oluyor biliyor musun? Ya da bir ev fiyatı üçe katladığında ne oluyor? Bir yabancı gelirken diyor ki ya Türkiye'den mal alacağım, Türkiye'de tatile gideceğim, Türkiye'de hisse senedi alacağım. Çok güzel ama fiyatı üçe katlamış dolar bazı diyor. Dolar bazı üçe katlamaması için doların arada bir salınması lazım.
Ya
Yani arada dolar artacak, arada ev fiyatları artacak, arada ev, dolar artacak. Bu böyle. Ne zamana kadar? İnşallah bir gün gelecek. Biz pek göremedik bugüne kadar ama dolar enflasyonumuz sıfır olacak. O zaman dolar hep aynı kalacak.
İnşallah.
O, o günü görürsek öyle olacak.
Arkadaşlardan rica edeyim şu arkadaki kapıyı kapatır mısınız? Çok çok soğuk geliyor orada. Evet, rica edeyim sen sabitle istiyorsan sıkıntı yok ya da oradaki arkadaş da olur. Evet hocam.
Dolayısıyla doların seçime kadar böyle yavaş yavaş on dokuz buçuk gibi yirmi gibi kapatması e, gibi gözüküyor. Gözükmekle beraber ama seçimden sonra e, bir rahatlama dolarda olup demin sana söyleyeyim yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi civarına gelmesi gayet normaldir. Olursa o gün panik yapmamak lazım. Çünkü asgari ücretimiz üç yüz yirmi üç yüz otuz dolarda kalırsa ticaret daha hızlı döner. Bunu da hmm. anlatamıyor bakın. Bunu yanlış anlamayın ama e, <laughs> anlatamıyor.
İktidar Partisi anlatamıyor.
Ya çıkıp şunu demeleri lazım. Doların, ya dolarla savaşılmaz. Doları bu kadar baskı altında tutmak iyi bir şey değil. Doların düşmesi de kötüdür.
Çok çıkması da kötüdür. Bunu ortalamasını bu şekilde anlatmak lazım. Bunu anlatırlarsa halk da bu kadar panik olmaz. Ama sen şimdi dersen doları tutacağım, dolar yirmi lira olursa batarız. E, dolar yirmi olursa o zaman herkes panik olacak. Ama ben şahsen Mert Başar olarak dolar yirmi beş olursa panik olmam.
Doğru.
Evet, olmasa daha iyi diyorum. Ama ticaretimizin özellikle ihracat çok önemli bir şey. Bakın Türkiye'deki hep söylüyorum, en büyük hata iki bin iki ile iki bin on üç on dört civarında doların on yıl boyunca sabit kalmasıydı. on yıl boyunca doları arttırmadık biz. Tuttuk. Sıcak para geldi falan filan. Ne oldu? Bir gecede sonra patladı gitti.
Patladı.
Doların patlamaması için, <coughs> doların patlamaması için doların yavaş yavaş, yavaş yavaş o dediğimiz noktalara gelmesi lazım.
Yani asgari ücret seviyesini gördükten sonra yirmi dört yirmi beş olması mümkün şu anda doların.
Evet, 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 evet. Çünkü zaman içinde, ama ne zamana kadar yine diyorum, bir gün Türkiye Cumhuriyeti müthiş bir ihracat ülkesi olur.
Ama zaman içerisinde.
Müthiş bir şey yakalarız. Yani bir tane Facebook çıkarırız, bir tane Amazon çıkarırız. O zaman o zaman doların artmasına da gerek kalmaz.
O zaman
O zaman
yani Amerika'da çok dolar basılıyor ama enflasyon düşük cümlesinin cevabı da aslında bu. Yani o üretilen çok başka şeyler var.
tabii orada çok başka, orada çok sofistike, çok adamlar çok başka şeyler yapıyor. Biz o noktada değiliz. Bizim maalesef ekonomimiz ihracata ve ithalata çok bağımlı olduğu için doları sen bugün on liraya çekersen, tekrar söylüyorum bakın on liraya çekebilirler. Çok basit. En faizi çıkarsınlar yüzde o ne olur biliyor musun? O zaman senin asgari ücretin bir gecede sekiz yüz elli dolara çıkar. sekiz yüz elli dolara da yabancı gelecek diyecek ki bütün fabrikalarımı kapıyorum.
Tabii canım, tabii.
Niye burada üretim yapayım diyecek.
İşçi maliyetinin fazlalığına bakar mısın?
İşçi maliyeti, turizm için sen gider misin?
Olur mu?
Ee, Türkiye'deki fiyatlar Yunanistan'ın dört katı olursa gider misin? Gitmezsin yani. Sen bile gidemezsin yani, anladın mı?
Tabii tabii tabii.
Bunu anlatmak istiyorum ki anlaşılsın diye. Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Bir sonraki görseli alalım bakalım.
Çok tehlikeli konular çünkü yanlış anlatırız.
Çok, çok.
Alta yazarlar dolarımı savunuyorsunuz falan. <laughs> ee, BIST, bakın BIST Borsa İstanbul'da.
Borsa İstanbul.
Ben borsayı da yine diyorum. Bakın buralardayken ne kadar güzeldi o günler. Bugünlerde böyle dedim ki buralar alınır, sakin zamanlar.
Ama ne çıkmış ya?
Şimdi çok çıktı ve durmuyor. Ve bakın durmuyor da maşallah, maşallah, maşallah.
beş bin puan seviyelerinde, beş bin altı yüz.
Yani şimdi borsalarda üç tane şey vardır, yatırım tavsiyesi vardır. Al, sat ve tut. Şu an al zamanıydı burada. Bunu geçirdik. Şu an hala sat zamanı değil.
Buralarda şey diyordunuz e, hocam. Yani e, Türkiye'de borsa çok ucuz.
Çok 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 ucuz, bedava, dolar bazı.
Dolar karşısında çok ucuz.
Ben hep analiz yaparım. Bak yine diyorum ben ne astroloğum ne sihirli kürem var. Grafiklere bakıyorum. O zaman Türkiye'nin borsası tarihin en düşük yerindeydi. Şimdi tarihin en düşük yeri yakla değil. Artık tarihin en düşük yerinin üç katına çıktı. Tamam mı? Ee, dolar bazı tarihi zirvesi beş yüz dolardır. Yani yaklaşık dokuz bin beş yüzdür. dokuz bin beş yüz olduğunda Türkiye tarihin en yüksek noktasına gelecek. Şu an o noktaya yaklaştık, yarısındayız. Bir bu kadar daha yolu var. Ama o şey dönemiydi böyle hani iki bin on altı Avrupa Birliği'ne giriyoruz. Müthiş dönemlerdi yani böyle hani dünyadan para basılıyordu geliyordu falan.
Evet. Evet.
E, o dönemde de değiliz. O yüzden bu rakamlar artık sat denecek rakam değil ama biraz kork denecek rakam. Buraya yeni girenlerden korkuyorum. Demin de söylüyorum, çok yeni giren var. O yeni giren hiçbir şey bilmeyenler biraz dikkat etsinler. Çünkü bunun bir düşüşü olursa iki yıl böyle düşüyor. Daha önce yaşadık. iki yıl böyle salıyorlar aşağı. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Seçim sonuçları tabii çok önemli. Seçimin durumu çok önemli.
Çok.
Ee, ne olacak, ne bitecek, gelecek bir, aynı iktidarda gelebilir, farklı bir iktidarda gelebilir. Para politikası çok önemli. Şimdi bu, bu borsanın bu kadar artmasının en büyük nedeni, bir tek en büyük nedeni var. Şu an Türkiye'de faiz çok düşük olduğu için parasını olan alan vatandaş ve büyük sermaye sahipleri Konuta girdiler. Konutu uçurdular. Konuttan biraz çıktılar. Şimdi borsaya girdiler.
Borsaya şurada.
Dolayısıyla eğer bu faiz politikası devam ederse borsa on bine de gider. Ama bir yerde politika değişirse, faiz artışı olursa veya başka bir şey olursa e, o zaman bu borsa biraz e, düşüşte alabilir.
Belki de seçime kadar böyle gidip seçimden sonra hangi parti gelirse gelsin bu sefer dolara bir hareket olabilir.
İşte bana öyle gibi geliyor. Bana öyle gibi geliyor. Yani seçime kadar böyle, seçimden sonra şey, ama tabii seçime kadar böyle deyip de seçimi de beklememek lazım. Bazen şöyle oluyor. Bunu herkes senin gibi düşündüğü için. Bak herkes senin gibi düşündüğü için bu spekülatörler, bu işi bilenler de diyor ki seçimden önce herkes çıkar. Biz seçimden bir ay önce çıkalım diyebiliyorlar.
Hmm.
O yüzden tedbirli olmak lazım. Burada şunu tavsiye ederim ben. Bu işi bilenler şunu yapıyorlar Türker'cim. Sıfır maliyet diye bir yöntem vardır. Nedir biliyor musun sıfır maliyet? Adam burada benim dediğim zamanda girmiş bir milyon lirayla. Parası olmuş dört milyon lira. Akıllı adam şunu yapıyor. Bana öyle çok geliyorlar. bir milyonunu çıkarıyor geliyor. Nedir bu milyon diyorum. Zamanında girdiğim para vardı ya diyor borsa diyor. Parayı çektim diyor. Ben buna diyor arsa alıyorum, arazi alıyorum. Toprak en sağlamdır diyor veya altın alıyorum diyor. Geri kalanıyla borsaya devam ediyorum diyor. Yarın borsa düşse bile diyor. O üç milyon hepsi gitse bile ki gitmez.
O zaten yoktu bende.
Yoktu o para. O para yavru yavrusu diyor. E üç milyondan da diyor borsa düştüğünde iki buçuğa ikiye diyor. Ben diyor çok zarar ettim, ana paramı kurtardım. Lütfen şu sıfır maliyet olayına girin. Borsa bu kadar arttıktan sonra para, ilk koyduğunuz parayı çekin, sağlam bir yere park edin. Artık onun zamanı. Bütün parayı satma zamanı değil ama bir kısmını park etme zamanı.
Evet, evet.
Diğer bir yöntem de şu. Borsalar böyle çok hızlı giderken daha önceki programlarda size söyledik, seyretsinler. Stop loss diye bir uygulama var. Stop loss uygulayın. Yani burada değil, ben buradan aldım Mert Bey. Çok çılgınım. Seni de dinlemek istemiyorum. Bütün paramla burada giriyorum. Bir tüyo aldım. İnanıyorum ki Türkiye uçacak.
Evet.
Tamam mı? Doğalgaz bulacak, altın bulacak, bir şey olacak. O zaman da burada alıyorsanız yine yapmayın ama illa yapıyorsanız şuralarda bir yere stop loss koyacaksınız. Stop loss şu demek. Ben beş milyon, beş milyonluk ya da beş yüz milyonluk arz hisse senedi aldım. Çok kötü bir haber gelirse, borsa düşerse şurada stoplayacaksınız. dört yüz elli binle çıkacaksınız. Yani yüzde onunu kaybedeceksin, masadan kalkacaksın. Buna borsacılar kol kesmek denir. Amiyane. Bunu yapmazsan şelale düşüşü diye bir düşüş olur. Tık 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 tık, onu birazdan Bitcoin'de göstereceğim.
Taban taban gider.
Bitcoin'de göstereceğim. Bir şelale düşüşüne yakalandın mı yandı bitti paran. O zaman dersin ki Mert Bey benim bir milyonum iki yüz oldu. Lütfen buna yakalanmayın. Bu bugün olacak demiyorum ama mutlaka borsalarda her zaman bu bir gün olur. Bir gün. O bir günü yakalanmamak lazım. Tedbirli olmak. Burada olmaz bakın.
Evet.
Burada öyle risk yok. Ama burada şelale olabilir, <laughs> tamam mı? Maalesef.
Maalesef. Peki bir sonraki görsel geliyor. Bitcoin.
Evet, Bitcoin. Bitcoin'i niye koydum? Ben Bitcoin'i çok soran var hala.
Ne şelale var ama ya burada.
İşte bakın ha, aynı bu çok güzel. Bak şimdi burada mesela aynı Türkiye borsasının o zamanları gibi kimse ilgilenmemiş. Sonra bir kopmuş. Herkes burada bile geldiğimizde herkes Bitcoin bakıyordu.
Tabii tabii. Kameraman arkadaşlarımız da soruyordu sana.
Evet, herkes Bitcoin, şimdi tam tersine herkes hisse senedi bakıyor. İşte al ondan kork işte diyorum ya.
Evet.
Şimdi herkesin konuştuğundan korkacaksın ama buralarda almak çok riskliydi ama illa aldınız diyelim buralarda çılgınsınız. Demin size söylediğim gibi çok yaptılar.
Şurada ne oyun yaptılar ama. Önce düşürdüler sonra çıkardılar yani.
Tabii ama işte burada stop yapman lazım. Böyle durumlarda stop yapmazsan takır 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 buralara kadar gidersin.
Ve şurada şu haberler çıktı. yüz bin dolar olacak.
Hep çıkacak zaten. Onlar çıktı mı korkacaksın ama bugün kimse Bitcoin'i konuşuyor mu?
Yok.
Yok. Adı sanı duyuluyor mu? Yok. Etrafta oynayan mı?
Yok artık.
Ha, o zaman şunu diyorum. Yine istatistik olarak diyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.
Ee, diğer kanallarda da söyledim. Bitcoin'i yatırım olarak görenlerdenseniz, ben aşırı görmüyorum ve hep korkuyorum. Eski kafalıyım ben, kırk beş yaşındayım. Bir şirket olsaydı burası, bakın bu bir Türk Hava Yolları olsaydı, bu bir Aselsan olsaydı, bu bir Koç grubu şirketi olsaydı hiç korkmaz yatırım yapardım.
Değil mi? Gözün kapalı girerdin.
Gözüm kapalı ya bu bir gün buraya gelecek çünkü bağırıyor.
Evet.
Ama bu Bitcoin olduğu için, ne olduğunu tam anlayamadığımız için hala blockchain teknolojisi falan ama çok farklı bir şey olduğu için çok inanan biriyse, biriyseniz e, teknik burada yavaş yavaş düşmüyor gösteriyor.
Aynen.
Yani diyor ki bak bu kadar, bak buralarda hiçbir şey olmadan buraya kadar düşmüş. sekiz ay önce düştüğü yerin altına gelmiyor Arda. sekiz aydır burada bakın sekiz aydır burada birileri alttan tutuyor bunu. Yani inanan birileri var bunu ve tutuyorlar. Dolayısıyla eğer Bitcoin'ciyseniz, coin'ciyseniz buralardan almak mantıklı olabilir Bitcoin'i ve bu sene Bitcoin şu Amerika'daki faiz düşüşü durursa, şey faiz arttırımları durursa, biz durduruyoruz derse F E D tekrardan bir tepki yapabilir. Önümüzdeki bir iki yıl bu fiyatlardan alanın para kazanma ihtimali var. Yani buradan alanın yoktu. Buradan alan çok riskli ama buradan da alan adamın şuradakine göre çok daha büyük şansı var. Ama ben çok sevmiyorum. Çok küçük rakamlarla. Kendim meraklılık değilim. Ama çok küçük rakamlarla alıp atıyorum ama gidip de bir şirket hisse senedi gibi, bir arazi gibi, bir altın gibi cesurca hareket edemiyorum. Çünkü altyapısının ne olduğu belli değil. Öbüründe bir şirkete ortaksın hep diyorum. Şirket böyle düşsün. Hep diyorum espriyle Rami Bey'e dersin ki Rami Bey, Rami Koçak kalk.
Masaya oturursun ya.
Masa oturursun. Çünkü yönetim kuruluna girebilirsin.
Tabii canım. Tabii tabii.
Abartarak Türk Hava Yolları'nın uçağını alırsın değil mi? Yani espriyle karışık anlatıyorum çok param varsa.
Tabii.
Ama burada hepsini alsan ne yapacaksın bilmiyorum. Dolayısıyla e, ben anlamadığım için burada çok eleştiri de yapanlar olacak şimdi ya. <laughs> Coin piyasasını anlamıyorsun diye. Ama yine de küçük parayla bu grafik e, burada duruyor gözüküyor ve burada sanki birileri malı topluyor gibi gözüküyor. Bakın sekiz aydır bu kadar kötü habere rağmen sekiz aydır düşmüyor. Çok enteresan. De, bu, burada dikkat etmek lazım. Burada tutan bir sıçramayla e, faiz eğer değişi olursa hareket yapabilir.
Belli. Hemen görelim bir sonraki. Gümüş olması lazım. Ya da altın.
Evet. Gümüş gümüş.
Evet, gümüş.
Evet şimdi gümüş. Gümüş üzeri zaten yine ben çok sosyal medyamdan paylaşmıştım. Burada bir düşüş trendi vardı. Sende de aynı şekilde son e, şeyde paylaşmıştık. Buralarda konuşmuştuk. Buralardan yavaş yavaş dönüş başlıyor demiştik. Teknik analizde bakın lütfen teknik analiz inceleyin. Bakın ben biliyorsam siz de bilebilirsiniz. Benden daha zeki bir sürü insan var bu ülkede. Şu grafiklere bakacaksınız. Nedir bu düşüş trendi? Düşüş trendi nedir Türker? Devamlı düşüyor. Bak bir dip yapıyor. Düşüş trendi şudur. Bir dip bir sonraki dipten daha yukarıdaysa, yani bak bu dipten sonraki bir dip daha yapıyorsa bu düşüş trendidir. Bak görüyor musun?
Hı hı.
Ama burada niye uyandık? Burada hep paylaştık gümüş dönüşe başladı diye. Çünkü bir dipten sonraki dip daha aşağı olmadı. Görüyorsun değil mi bak? Bu dip bak şimdi burada bir dip yapmış. Daha aşağı yapmış ama burada daha aşağı yapmamış. Yani şuraya gelseydi korkacaktık ama buraya gelmedi. Üçüncü kez bir dibin yaptı. Yani aynı Bitcoin'deki gibi, aynı borsadaki gibi. Burada birileri tutmuş bunu.
Evet.
Neden bilmiyorum, tutmuşlar. Demek ki birileri alıyor.
Bundan sonra yavaş yavaş bak tırmanmaya başladı. Şimdi gümüş, e gümüş kullanılıyor da, yani gümüş gerçekten kullanılıyor da.
Gümüş çok konuşulan bir tabii yatırım aracı yani.
Gümüş, hatta ben şöyle diyorum, gümüş fakir fukaranın, durumu olmayanın yatırım aracı olmaya başladı artık.
Ama daha iki sene önce iki üç liralarda da değil miydi?
Evet ama çok uzun vade değil ama baktığın zaman e, gümüşün o artışı onstan kaynaklanmadı.
Yani çok uzun bir vade değil.
O doların artışından kaynaklandı. Dolayısıyla gümüş buralarda alan, e, bak yavaş yavaş tırmanmaya başladı. Buralarda alan böyle bir yirmi yedi yirmi sekizleri görecek gibi gözüküyor. E, dikkatli olarak böyle dipleri yakaladığında böyle bir daha bir düşüş olursa toplamak mantıklı. Gümüş ve altının bu sene hafif hafif toplanma yılı.
Hmm. Altını görelim.
Gümüş ve altın gram.
Altın gelsin. Hafif hafif toplanacak diyorsun.
Altın gram aynı şekilde, altın gram da bakın yavaş yavaş aynı şekilde yükseliş trendi olduğu nereden bağlı?
Şöyle zikzaklar, evet.
E, yükseliş trendi bakın.
Evet.
Yükseliş trendi nedir? Bakın dip yapmış. Bir dip bir dahaki daha üstte kalmış. Görüyor musun? Asla bir daha buraya gelmiyor. Bu yükseliş trendi demek. Bu bu sefer yine buraya gelmemiş. Bak yine buraya gelmiş. Hep üç ama hep bir yukarı gidiyor.
iki, üç kere.
Şimdi mesela bir dahaki sefere dibi de mesela bunlar, buralara gelecek belki. Aş Evet bir daha aşağı gelmiyor.
bin elli falan.
Dolayısıyla bu yükseliş trendi demek.
Ya da dolar artarsa zaten yukarıda kalmış olacak.
Gidişat öyle gözüküyor. Gidişat bu yıl yavaş yavaş ben e, bin iki yüzü böyle bir, bir buçuk iki ay içinde görebilir gibi gözüküyor. Ama özellikle seçim sonrasında bizdeki o doların rahatlamasıyla bin beş yüz bin altı yüz lira ama seçimden sonraki dönemde görebilir gözüküyor.
Hmm. Altın onsu da tabii yükselecek gibi.
Aa, evet, altın onsu da tırmanıyor çünkü. Altın onsunun tırmanmasından dolayı, e, bizim dolar kurundan dolayı geçen yılda çok düşük kalmasından dolayı, baskılanmasından dolayı e, bunlar da dolar ve, şey, ve altın, dolar ve gümüş de iyi bir yıl olabilir gibi gözüküyor.
Mert Başaran çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Kitabı gösterelim ve bitirelim. Küçük İşler, Büyük Özgürlükler Mert Başaran'ın kitabı. Çok satanlarda zaten. Butik yayıncılıktan çıktı. Ee, özellikle hayata dair tasarruf etmek, yatırım yapmak, bunların hepsine dair çok güzel ayrıntılar var.
Evet, yani bütün burada anlattığımız, bütün burada anlattığımız küçük paralarla nasıl yatırım yapılır?
Tavsiye ediyoruz.
Ee, onları tek tek anlatıyoruz. Biraz da orada toprak yatırımı, arsa yatırımı ile ilgili örnekler de, istatistikler de var. Burada pek konuşamadık bugün programda. Onu da bir dahaki programda konuşuruz.
Evet.
Onlara dikkat etmek lazım.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem Ne Var Ne Yok YouTube kanalı hem Her Açıdan YouTube kanalında beraberiz. İki kanala birden abone olun. Zaten ikisinin toplamı bir milyon iki yüz bin abone gibi bir rakamdayız. Ee, o yüzden Ne Var Ne Yok'u yedi yüz bine, Her Açıdan'ı bir an evvel beş yüz bine taşıyalım istiyoruz efendim.
Bizim kanalda olsunlar.
E, Mert Başaran'ın kendi YouTube kanalı da var. Onu da tavsiye ediyoruz mutlaka. Ona da abone olun efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.